Herkese selamlar. Ark Supreme'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm oldu vallahi bilmiyorum artık. Unuttum. Artık hazırız gibi geldi bana. Şöyle. Bu arada bu Dodo Rex'i çok iyi bir Dodo Rex oldu. Neden? Çok vuruyor. 7 milyon vuruyor ve sahiplenmesi de %100. O yüzden çok sağlam vuruyor. Artı olarak şunun yanına bir dişi aldım. Şey dişi diyorum. Erkek aldım. Mate boost olsun diye. Zaten bu Apex ölecek büyük ihtimalle. Bilmiyorum yani, ölebilirdi ölmeyebilirdi. Canları aşırı çok fazla değil. 15 milyona 15 milyon yapmışım, tamam par var. Bunların da 20 milyon ama göstermiyor. <laughs> Şöyle gelince mi gösteriyordu? 20 milyon işte. 20 milyon. Hepsinin 20 milyon canı var. Şimdi Prime Boss'u kesiyoruz. Prime ve Apex'leri birleştirdik. Tier 4'ümüzü bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Hedefime saldır. Hatta tarafsız çalalım. Tarafsız. Hedefime tarafsız olsun. Tarafsız olsun. Healing Dart aldım. 500 milyon. Atayım abilere vurayım diye de. Çok mu vuruyor? Çok mu sesli? Galiba evet. Biraz daha kıstım. Baktım kontrol ettim de. Bir tane daha şöylesine dart atayım öylesine. Bizim abiler yarıyor bu arada. O attığı şey çok mu vurur? 18K 18K giydirdi bize. Yalnız Apex Dodo Rex'ler bile ölmedi. Çok sesli. Çok gürültülü bir alem var şu an burada. Şöyle kapatıp şöyle vurayım. Apex'leri. Yes. Abi ne açıldığını göremedik ya. Ne açıldığını göremedik hocam. Yalnız bir şey düşmedi mi? Ya da benim üstüme mi geldi bakayım. Evet gelmiş, benim üstüme gelmiş. Element Seed. Prime Boss School. Boss School. Okul değil. School. Nasıl söyleniyor hocam? Neyse aldık ve Prime Boss School 3 tane. Neden? Neden hocam? Hocam bunda bir hinlik var. Tier 4'ü kestik. Tier 5 bir tane istiyor bu. Tier 6 1 2 3 6 tane bundan var. Bunları bak burada da çıkartabiliyorsun Nightmare'ları. Ha, öyle ama önce bir tane Nightmare kesmen gerekiyor. Biz Allo'yu kesemedik. Karınca varmış. Çarçava kestik. Dietworm kestik. Snidra kesemedik. Karınca varmış. Karıncayı kesmek için bayağı bir şey istiyor. Ama bizde hepsi var. <clears throat> Öyle. Bu arada artık bir piteramız yok. Ben burada sıkıntılı anlar yaşadım da o yüzden görmediniz ama sıkıntılı şeyler yaşandı. O yüzden öldü Ptera. Maalesef. Nightmare Deathworm orada doğmuş. Güzel. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tier 5'e giriyoruz. Tier 5'i çekiyoruz. Elemental boss'u keselim. Yalnız hocam o ne be? Şöyle bu hedefe saldır diyeceğim.
Oh. Ne oluyor? 683K mı? Yapma be. Bir can ne öldü? Apex öldü. Apex. Apex öldü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Değil mi? Değil mi? Sıkıntı yok hocam. Yaka... Ne öldü? Prime öldü. Ben de yavaş yavaş ölüyor gibiyim. O yüzden bastım. Bu abi zorluyor. Güçlüymüş. Bir tane daha öldü. Herkes öldü mü? Hocam bu abileri nasıl öldüreceğiz? Yukarıdakileri öldürsek büyük ihtimalle şey. Bunun canı o kadar olmayacak. Zıplamak için yeterli dayanıklılık yok. Olsa zıplayıp vurabilir miyim acaba? Yok. Vurdurtmuyor. Ben bununla bir cebelleşeyim ya. 500 milyona kadar indirdik ama artık inmiyor. Ben bununla bir cebelleşeyim geleyim. Maalesef. Maalesef cebelleşmenin sonu kötü bitti. Kazandı adam. Adam kazandı hocam. Şimdi o zaman bir çaresine bakalım. Ben bir ne var ne yok bir bakayım. Bir çaresini bulayım dedim. Bir çaresini buldum açıkçası. Aradan çok uzun zaman geçti. Yani bir gün geçti. Ben videoyu orada kestim ve aramaya başladım. Sonrasında tekrar girmemiştim ama neyse önemli değil. Bazı ayarlar değiştirdim. Gördüğünüz gibi mesela Vampiric Reaper Queen diye bir şey kesiyorum şu an. Ve zorlanmadan kesiyorum. Çünkü 33K vuruyor. Çünkü gittim abi Prime'lardan aradım. Yani saddle, düzgün saddle bulmayınca, ki bu 110'luk bu bile düzgün değil. Düzgün saddle bulmayınca hiçbir şey kesemiyormuşsun. Çok hızlı vurabiliyorlarmış sana. Acayip vurabiliyorlarmış. O yüzden ben de gittim mis gibi saddle buldum. 110'luk bile düşük aslında ama. Neyse işte buldum bu şekilde. Baktım birazcık araştırdım internetten videolarını. Allah ölme, ben vurayım. Ben vurdum ama bir şey açılmadı. Neyse işte videolarını izledim. Aa, bunu da toplamayacaktım ya. Of, unuttum. Reaper Soul verdi. Electric Baby Reaper'la bunu dönüştürmemizi sağlıyormuş. Falan filan. Bu arada ben öleceğim. Şöyle bir efekt verdi aşağıda Blood Cursed. Sürekli olarak canım çekiliyor. Neyse işte araştırdım. Biz yanlış seviyede oynuyormuşuz. 600 seviye yapmam gerekiyormuş oyunu. Canım bir tane atayım şundan. Allah, yanlış şey attım. Bayılmazsın değil mi lan?
Yok, uyuşukluk bile vermedi. Yanlış bir seviyeyle oynuyormuşum. Benim seviyemde 300 seviye maksimum çıkabiliyor. Ama bu 600 seviye olmalıymış. Yani yanlış yapıyormuşum. Bu benim yanlışımmış. Ben dedim ki hani 600 olmasın, çok fazla milyar milyon olmasın. Hani 300 seviye dedim iyidir ama modun kendisi diyormuş ki hani 600 seviye öneriyoruz diyormuş. 600 seviyede, 600 seviye dışında oynamalarda farklı davranabilir oyun diyormuş. 600 seviye en iyisi demişler açıkçası. O yüzden 600 seviye yaptım ve Fire Rex çıkmıyordu hatırlıyorsanız. Ya da Prime Giganto çıkmıyordu. Fire Rex çıkıyor artık. Bak Fire Rex arıyorum. 220 seviye çıkmış mesela. Bu arada 600 çıkabiliyor. Yani çok düşük aslında. Bir de Prime Giga çıkmış mı ona bakayım. Prime Giganto çıkmış. Bak Prime Giga gene çıkmamış. Yani bu artık şey şans biraz. Dodorex'lere bakalım. Dodore yazalım. Apex Dodorex'lerde 540 var. Apex almayacağız. Prime Dodorex'lerde 560 seviye var. İnanılmaz yüksek yani. Ben bunu kaç almıştım bilmiyorum. 321 seviye zaten. Oradan da anlamak lazım. Yalnız ben 480 saniye daha sürekli can eve diyorum ya. Of, neyse. Ben bir şunun yanına bir gideyim. Prime Dodorex'in yanına. Bir Prime Dodorex'i alalım. Hatta şunu da takalım. Unutmadan. Aa, kibble yapayım. Ben bir ayarlayayım geleyim. O zaman önce Fire Rock Drake'i bir alalım. Abi çok güzel ya. Fire Rock Drake. 720 seviye. Oğlum ne vuracak ya bu? Acaba ne vuracak Allah bilir. Yalnız hocam bir dur şurada. Dur. Bunlar nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Hah, 800k mı? Oha. Vay, bunlar az vuruyormuş. 297k vuruyor. Zehirledi, şeyi de götürdü. Stamina'nın hepsini de sömürdü tek seferde. Ama az vuruyor. Çok yavaş vuruyor. Abimizi aldım. Envanterde duruyor. Kaydaşmayı unutmuşum. Ölmemek için hala direniyorum. Çok hızlı canım gidip duruyor. Sürekli can basıyorum. Aldık abi. 1079 seviye. Güzel vurur diye düşünüyorum. İnşallah yani bakalım. Onun dışında 3 tane okum kaldı. Kaçırmama rağmen iyi oldu. Takmışım bunu. Şimdi Prime Dodorex'imizi alalım. İşte aldım ama yani dikkat etmeyince böyle oluyor ya. Abi dikkat etmeyince gerçekten böyle oluyor. Etrafı bir temizlemem gerekiyordu ya. Benim hatam. Etrafı temizleseydim. Şimdi gittiğimde bile etrafta bir sürü şey vardı. Ne? Ne? Bir dakika. Az önceki öldürdüklerini içine almış. Öyle mi? Ben de tame'leyince şaka mı, böyle bir şey var mıymış?
Lan bu benim... Of. Ben de diyorum ki ya. Of. Kafam karıştı. O benimki zaten. Bu yeni aldığımız. Ne oluyor dedim bir an. Kafam çok karıştı. Yanlışlıkla 3 XP potion'da gitti ona. 88 full müydü? Evet full. Buna 20 milyon health. 25 yapalım ya. 25. 30. Gerisi abi fiziksel hasar. Eğerini al hocam. Ya onu değil. Armor. Armor, armor. Armor da takalım. Bir binelim. Onu bırak ya. Of, of. Güzel harbiden. Yavaş saldırıyor. Sağ kliği var mı? Sağ kliği süzülme mi? Anlayamadım. Bir dakika, ne diyor? Tırmanma. Ha, sağ klikle tırmanmayı açıyorsun. CS kamufle oluyormuş bu arada. Küçük ufak bir problem yaşandı da kapatmak zorunda kaldım. Böceklerle uğraşıyorum bu ara evde. Güzel böyle. Süzülebiliyor. Bakalım kaçla başlıyor. O önemli. Şu an bize o önemli. Kamufle. Dur, kamufle olmadan vuralım. 278K mı? Çok düşük. Kamufle olduk. Hala 278K. Ne anladım ben bu işten. Geçmiş olsun diyelim. Boşuna aldık yani bildiğin. Galiba yani. Ben öyle düşünüyorum şu an. 278K ile başlayan bir şeyden hayır gelecek gibi değil yani. 10, 20, 30 milyon abi. 30 milyon bile kurtarmaz bunu da. Bir tane şundan içirsem. Hareket hızı da veremiyorsun uçabildiğin için. Neyse, gerek yok zaten hareket hızına da. O çok karardı. Şunu yapalım. Bu değil. Bundan fazla var. Bundan basalım. Kaç vuruyorsun? 4 milyon. Şu an başarısız. Gayet başarısız şu an yani. Hadi gelse gelse kaç seviye gelecek daha? 5. Şundan bir tane basayım bakayım. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Kaç seviyesi var ki abi daha ya? Bakayım bir tane daha. Bir tane daha. Atlamadı. Bir tane daha. <clears throat> Kaç vuruyor olabilir ki yani? Gerçekten büyük hayal kırıklığı ya abi. Bu ne ya? 5 milyon. Yani sağ kliği tırmanma yani. Tırmanmayla ne yapacağım ben? Vuracağım mı tırmanmayla ekstra? X'i yok. Q'su yok. E'si zaten <laughs> E'si diye bir şey yok. R, X, C, Z yok abi. Vurma adına sadece sol klik. O da bu işte. 5 milyon. Hasar değil yani.
Yani stealthken normalde ne olur? Hani stealth olduğun için, görünmez olduğun için görünmez olmuşken gelip birine vurduğumda görünmezlik gider ama çok vurmuş olurum. Yok, öyle bir şey de yok. Şunu öldürelim bakalım. Kaç vuruyorsun lan bana? Vur bakayım biraz sen. O bir şaka mı? Bir de bunda şey de yok. Üzerine bineni korumak da yok. Oğlum. Boşuna var ya kibble verdik yani. İsraf. Boşa kibble israfı oldu. Bayağı israf yani. Geldim ve çok güzel bir yerde yakaladım. Buradan aşağıya atlayacağız full. O abi oradan çıkamaz bir de. Değil mi? Of, çok iyi yerde ya. Bak bir de sık... Ya yapma işte ya. Bağırıyor. Korkuttu. Pasif. Ya Allah'ım. Tık. 16.9 milyon ya. 340 seviyesi böyle ya abinin. Vallahi 340 seviyesi bu yani. Keşke daha yükseğe çıkmış olsaydı. Baksana ağzının dibindeyiz. Gerçi oha değilmiş ya bayağı. Şöyle. Ha, atış yapamıyorum öyle tabii. Şuna bak şuna. Sonuncuyu mu atıyorum? Atmayacağım sonuncuyu çünkü orada bir şeyler varsa eğer bayıltırız şimdi anında bir çökerler üstüne. İki tane kibble yiyormuş. Mesela şu. Ölmedi mi? Oğlum o ne ölmedi tek vuruşa? Megalo. Var mı başka sıkıntılı bir şey? Orada patlamalar falan oluyor. Lan! Vurdum vurdum vurdum. Toto'dan vurdum. İki taneymiş. Şunu ye. 1, 2. Lan dur. Kımıldama. Onu da alayım. Heh, aldım. Gidelim eve. İnşallah gelişiyordur. Fire yazalım bir şu geliştirme malzemesini alalım. Hatta öncelikle şurada mı denesem? 32. Gelişti, gelişti, gelişti. İşte bu be. Sonunda Air'in istediğim kadar, yani elimdeki olan malzeme kadar geliştirebileceğim bir şey. 44 tane daha. Kalmadı mı? Kalmadı. Niye 122 tane? 150 tane de. Biraz daha fazla yap bakayım.
Ver hocam. Bu arada bunda zirkonyum harcıyor. Zirkonyumumuz çok yok galiba. Elite Resource'dan ya buraya değil işte, hep buraya atıyorum ya. Yanlış yer abi. Fire. Yanlış yer. Burası değil. Hep yanlış yere atıyorum. 20, 28 tane okumuz kaldı bu arada yani. Ok diyorum sürekli de dart işte ya, anlayın. Biraz daha bundan 44 tane daha. Valla gittiği yere kadar tüm fire'ları harcayıp götüresim geliyor ya. 150 tane daha yap bakayım. Zirkonyum bitti dediğim gibi. Buraya değil, yine yanlış yer. Bu ne? Elektrikmiş. Bir tane daha. Ne istiyorsun? 2000'e 150 yaparım abi. Yaparım, sıkıntı yok. Fire. Bakayım. 150 tane. 150 çıkmadı değil mi buradan? Tabii ki. Kaç tane? Zirkonyum yok. Zirkonyum yapmıyor muyum? Şunu da Elite Resource'da. Ha, ulan ben direkt içine attım geçtim mi? Öyle mi? 1000 tane abi. Adamantium bitiyor bu sefer de. Allah'ım ya. Adamantium'u da yapıyor aslında bu. Sıkıntı yok. Tamam, bir devir daim sağlanıyor. Şöyle ben şu abileri bir açtırayım bakayım içinden ne kadar çıkıyor. Ne çıkıyor. Gacha yazalım. Gacha. Atalım. Adamantium biraz çıktı işte, biraz çıktı. Başka çıkıyor mu bundan? Yok. Tamam, bu kadarmış. Bunları da buraya atayım. Kasıyor valla. Elektrik aydını şunu atalım. Charm'ımız var, onu buraya koyalım. Baya bir şeyi videoyu duraklattığımda falan hep şey oluyor hani eşyayı koy, yerleştirme aşaması geliyor benim için. Eşyaları sağa sola koyuyorum, yerleştiriyorum, yerlerine koyuyorum. Bu oluyor işte. Sürekli olarak geliyorum. Bir şey unutuyorum, onu oraya koy, bunu buraya koy, şunu şuraya koy. Çok eşya var ya. Uğraşılacak gibi değil. Neyse hocam, birazcık çıkartır mıyız sanki? İki tane daha. 43 tane. Yo. O zaman ben yandan fullleyebildiğim kadar fullleyeyim. Bundan yap 15 tane. 25 tane yap. Öyle 171, 178, 191, 250'ye mi gidecek böyle? 225 tamam. 225 full böyle. Buralarda bizimkiler çalışa koysun. Biz de bunu kasalım. Daha doğrusu kasalım derken şunu at. Bas bir tane, tamam. 7 milyon 10 50 ya, 50. 50 50. 50 yeter.
Hıza kaç geliyor? 7.5. %130 olsun. %30 daha hızlı olalım. Hızlı önemli ya. Hızlı olsun. Ben hızlı şeyleri seviyorum. Of. Bir daha küküre bakayım. Ey maşallah. Isırıyor. C'si yok. X'i yok. Space yok. Q yok. Z yok. V zaten o yok. Şimdi biz bunun ilk vuruşuna bakmadık. Ama şu anki son vuruşu. 9 milyon be. 9 milyon. 9 milyon. İşte bu. 9 milyon 9. Şeye vermeseymişim 10-10 vuracakmışız. Hıza vermeseymişim 10-10 vuracakmışız gerçekten. Armorlar giydirlik. Tier 5 değil. Tier 6. Allosaurus'la başlayalım o zaman. Allah kastı. <clears throat> O bana mı geliyor? Bana geliyor, bak bak bak. <clears throat> Saldır bakayım. Kap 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 kap. Aferin aferin. Yakıyorlar bir de. Sağ klik buna bir işe yarıyor mu? Yok. Yakın oğlum, yakın. Yakmak çok can şey vuruyorsunuz yakarak. <clears throat> Bu arada bana hiç vurmuyor. Ha, vuruyor. Nightmare'ler cacıkmış ya. Bak görüyor musun yakmayla ne kadar can vuruyorlar. Tüm bunları kesince Nightmare Boss diye bir şey var. Tüm hepsini tokeninden lazım. Yedik mi? Yedik. Kim yedi? Ben yemişim galiba. Nightmare Brat biraz, biraz fazla geldi gözüme. Bilemedim. Bakayım. Ha bunda şey var ha. Tokenler buna gitmiş. Bu öldürmüş o zaman. Şuna bakalım. Bunda bir şey yok. Onu hallettik. <clears throat> Allo gitti. Allo'yu kestik. Karınca kesmedik. Karınca keselim. Zaten bunlar direkt saldırıyor insana. Direkt saldırıyorlar. Bu hedefe saldırı olacak hemen. Saldır saldır saldır. Ye ye ye, 1 milyon. Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Yaktık, yedik yedik yedik. Yedik yedik yedik. Vampirik şey var. Thorny Dragon var. Onu kesmemiz lazım. Vampirik şeyi kestik. Reaper Queen'i kestik. Reaper'ı. Reaper Queen midir? Reaper mıdır? Neyse. Onu kestik. Bundan sonra bir ben can fullemesi yapayım bizim abilere. <clears throat> Bizim bile 50 milyondan 20 milyon canımız gitmiş. O zaman bizimkiler ölecek mi? O zaman bizimkiler ölmek üzere. Değil mi? Yani 20 milyon bizim gittiyse.
Gelmeyin lan beni öldürmeye. Bakayım. Abi az kalmış canı tabi. Evet yine ben. Yine evdeyim. Yine öldüm. Sinidra'yı çağırdım öldüm. Dur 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 dur. Yanıma şeyi çağıracağım ya. Dodorex'i çağıracağım. Onunla gideceğim. Boss'a gidelim. En azından üstüne beni koruyor da. İnşallah takılmıyorsunuzdur. Vuruyorlar tamam. Tamam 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 tamam. Fire Rex'e bir tane atalım. <gasps> Dodo Rex öldü. Vuramıyor mu? Ha vuruyor da az vuruyor. Ara ara vuruyor. Ya 299 290. Ya ne kadar belalı ya. Şuna bak daha ne kadar can götürebilmişiz. Oğlum çok vuruyor bir de. Sinidra'yı da öldürmek başa bela ya. Allah'ım! Yanına yanaşılmıyor. Yanına yaklaşılmıyor. Yaklaşılmıyor adamın. Kendi bineğimi alamıyorum yanından. Öyle bir şey ya. Yedirmedim de. Yanıma da ışınlayamıyorum. Gel lan. Gel lan bir. Kastı. Çarp. Çarpmadı. 6 milyon vuruyoruz ama az vuruyoruz. Yoksa Fire Rex'i çarpamıyor musun? Ya da şu an hiç hasar atmadı o yüzden mi? Galiba o yüzden. Hiç bozmayayım ben geri geri. Yavaş yavaş ısıra ısıra. Ama denemek de istiyorum ya. Deneyeyim bakayım. Ay ay. Uğraştıracak. Neyse şunu bir keseyim ben ya. Vallahi böyle olmayacak ya. Isır, ısır. Isır hocam. Isır. 6.9 vura vura. Aslında çok az da vurmuyoruz yani. Bakayım. Ya vurmuyoruz. Çok az vurmuyoruz. 10 kere vursak 60-70 milyon götürüyoruz. Sıkıntı değil ya. Harcanır. Yavaş yavaş harcanır. Hızlı olmasa da sileriz. Sileriz hocam. Yavaş yavaş sileriz işte. Zaten yavaş geliyor Allah'tan. 10 kereye 70 milyon vuruyoruz abi. Bir şey değil. 400 kaldı. Öldü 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 öldü. Dur bakayım. Yeme. Asif yeme. Yedi. <laughs> Yemeseydin keşke. Neyse. Şunları şunun üstüne atayım ya. Gerçi hiçbir şey de kalmamış. Of. Sonunda. Şimdi bazı önerileri var insanların tabi. Şöyle bir eve gidelim. Göstereyim onu.
Hocam şöyle bir alet varmış. Alet. Burada mı yapılıyor? Pump. Evet. Pump shotgun. Bu aleti yapıyormuşuz. Aa, ammo mudur? Ammo'dur evet. Bunun neyle yapılıyormuş? Barut. Fire Infused Metal Ingot. Ha. Lazım da o bana ama ya. 21 tane çıkıyor. Dur lan. Eğerini geliştirebiliyor muyum ben bunun? Bunun yanına var ya bir şey alsak. Dişi de alsak çok daha iyi olacak. Erkek bu. Bakayım çıkmış. Belki çıkmıştır şansımıza. 500 seviye çıkmıştır. Nereden bileceğiz? Bakmak lazım. Ya o değil. Heh, şuraya tıkla. Fire Rex. Hadi. 220. Kadın. Allah Allah. Haritaya reset mi atsak? Ne yapsak? Reset atalım. Hemen bak, hemen reset atıyoruz. Nasıl reset atılıyor? Destroy Wild Dinos. Bak atıyoruz. Bitti. Bekliyor. Şu an kasıyor. Kasıyor. Böyle bir FPS bile göstermiyor yani. Donuyor ekran. Çünkü haritada çok fazla, çok fazla şey var. Onları siliyor şu an. İlk önceliğim şey, eğerini geliştirmek bu abinin. 56 tane daha. O arada ben bir şu eşyaları kasayım. Ondan sonra yerini geliştirelim. Bakalım. Yani bayağı bir malzemem zaten var. <clears throat> Benim 755'miş zaten. Daha yükseği yok. Parçala babam, parçala. Kitin verdi. Kitinleri artık yani kitinlerden bıktım gerçekten. O kadar çok kitin veriyor ki şurası kitin doluyor. Artık atıyorum kitinleri yere. Hadi bunları da koy da. Şunları da at buraya. 4 tane Nightmare tokenimiz var. Nightmare Deathworm tokeni, Charcho tokeni. 2, 3, 4, 5 tane. Bir dahakine daha gelişmiş olursak ve şunun 600 seviyesini çıkarsa doğal olarak. Hatta bakalım. Zaten resetledik. Bir bakalım. Bakalım çıkmış mı? Şansınıza. Evet, şansınıza görüyor musunuz? 100 seviye. <laughs> Peki bu abinin eğeri nereye gitti? Takmadım ben üstüne. Eğeri salvage'ladık. Eğeri salvage'ladık burada. Eğer gitti. Eğer içinde unuttum. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ah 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 ah. Ah benim kafa. Neyse 2 saniye şuradan fullleriz ya. Şuradan bir fullleyelim. Sonra geliştirelim. Sonra bir daha fullleyeyim. Geliştireyim, fullleyeyim, geliştireyim. 75 zaten full. Şundan 100 tane yapsana sen ya. Şundan yap. Şun Klasör adı diyor. Ne klasörü kardeşim ya? Görmüyorum ben de klasör adı dediğini. Şuradan şimdi basalım. 75, 93, 120, 6 tane daha. Ya bildiğin armoru yüksekti. Şu an armorunu elimizle düşürdük yanlışlıkla. Yani yanlışlıkla düşürdük ama. Düşürdük yani.
250 mi? 225 mi armorumuz vardı? 175 şu an. Ah kafa ah. Neyse. Of güzel ama ya. Çok güzel abi. Ayakları yanıyor ya bir de. Gözlerinden de hafiften böyle bir alev çıksaymış iyi olacak. Bir hüzme gibi bir şey çıkıyor sadece gözlerinden. Yani alev çıksaymış kesinlikle daha iyi olacakmış. Bence. Daha güzel görünür, daha havalı görünürdü. Neyse, bu bölümlük de bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda şöyle yapılır, böyle yapılır diyorsanız söyleyebilirsiniz. Çünkü hepsini kendim araştırıyorum, buluyorum. Bilemiyorum. Yani bu mod hakkında bildiğin girip internete yazıp Ark Supreme şu şu bu diye aratıp öğreniyorum. Ya da Ark Supreme oynayanlardan izleyerek öğreniyorum. Öyle yani, ben de öğrenerek buraya geldim. Teşekkürler. Hoşça kalın.